Allah'ıma yeminler olsun ki bu iş bitmiştir.
Lag oldu herhalde.
Gidip mekanını basmazsam bana da yedi bela Recep demesinler.
Dur bir dakika abi. Yürekli adamsın Recep abi. Ama düşmanını mekanında basıp zayiat vereceğine ayağına getir, kökünü kazı.
Nasıl?
Kolay. O işi bana bırak.
B1 full.
Ulan beni tanırsın. Yedi bela Recep'e racon kesilmez. Evini başına yıkarım demiştim.
Aman Recep, ocağına düştüm.
Ocağın batsın. Gözünün yaşına bakmayın, vurun. Bana yedi bela Recep derler. Evini de başına yıkarım. Bugünkü manzara siz muhterem hemşerilerime ibret olur. Borçlarınızı vakti zamanında öderseniz bu gibi hadisata maruz kalmazsınız. İşte bu kadar. Sağ olun lan.